Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynuyoruz. Şimdiden videoya hemen geçelim. Evet, New Game diyoruz. Bakalım Huggy Wuggy'den kaçabilecek miyim? Introyu atlıyorum. Şimdi o zaman Huggy Wuggy görme zamanı. Ama ilk önce yüklenmesini bekleyelim. Niye yüklenmiyor ya bu? Heh, şimdi yükleniyor. Ee, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor ve yüklendi. Şimdi ilk önce şuraya mı gidelim yoksa şuraya mı? Yok, buraya gidelim. Şimdi trenin trenin kodunu yok, şeyin kodunu öğreneceğiz. Bakalım neymiş? Ee, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam, dönelim. Oy, bu arada oyunun grafikleri bayağı iyi ya. Baksanıza, bayağı iyi ya. Şimdi e, açalım bakalım. E, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam, e, girelim. Şimdi e, alalım kaseti, e, takalım. E, niye takılmıyor? Heh, takıldı. Şimdi e, ben buraya keseceğim çünkü kaset birazcık uzun. Tamam, e, bitmesine çok yakın kaldı. Tamam, thank you diyor. Şimdi e, neydi onun adı? Şeyimizi alacağız, evet. Bekliyorum, zıplıyorum. Bu arada Mobile Island oynuyorum. Ee, şimdi al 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 al. Niye almıyor ya? Ee, niye almıyor? Heh. Oy, elimize bakın. Elimiz oldu. Çak beşlik, çak beşlik yapacağız. Şimdi acaba buradan eğilip geçiyor mu? Bakalım eğilim. Oo, eğilip de geçiyormuşuz. He. Tamam, şimdi burada e, çak beşlik yapmamız lazım ama nişancılığım kötü olduğu için e, yapamadık. Aslında yaptık da. Bu arada oyunun grafiklerine bakın ya. Kapının şeylerine bakın. Parmak izi gibi şeyler var ya. Bu arada falan da yapmışlar. Ee, üstte gördüğünüz sürece e, e, loading e, process yazıyor. E, şimdi beklemek zorundayız. Acaba şunu kaldırabilir miyim? Çok güçlüyüm diye. Çok aa çok güçlüymüşüm ya. Grafikim çok güçlü. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Merhaba, gene karşılaştık. Şimdi şarkı dinleme zamanı. Is this Huggy, Huggy Wuggy, enenene your pop. Bım. Aslında çalması lazımdı ama belki yüklenmediği için olabilir. Alalım anahtarı. Power'a gidelim. Oradan da gücü açıp Huggy Wuggy'nin saklandığı kısma gideceğiz. Şimdi şuradan mıydı? Evet, buradan. Burada aa el izlerine kadar yapmışlar ya. Bayağı iyi ya. Mobile ben e, e, bilgisayar halde var ama Mobile Island ben daha çok sevdim ha. Şimdi e, oradan takalım.
Niye olmadı? Heh, oldu. Bakalım. Aa, Huggy Wuggy nerede acaba? Acaba nerede? Acaba. Acaba neden? Ee, giriyoruz. Ee, şimdi oluyor, oluyor, oluyor. Ol bakalım. Evet Huggy Wuggy gitme. Huggy Wuggy gitme. <laughs> Niye gittin? Ee, tamam. Aa, ya kardeşim çok geç kaldın ya. Of, niye geç kalıyorsun ki? Oyunun tadı kaçtı ya. Şimdi ee, girelim bakalım, girelim. Gir, ee, Huggy Wuggy ne? Burada Huggy, heh, tamam. İçinden e, üstte Huggy Wuggy yazıyor belki Huggy Wuggy çıkar diye ama boşluk çıktı. Oyunun yüklenmediği içindir ya. Olur öyle şeyler. Oha, şaltere bakın. Şaltere bakın, bayağı güzel ya. Bu nasıl şalter? Ben oyunda en sevdiğim ee, şalter oldu ya. Çok güzel şalter ya. Işıklara bakın. Işıkların şeyi bayağı güzel ya. Herhalde Poppy Playtime benim en sevdiğim oyun olacak galiba. Ee, tutturabilirsem, nişancılığım kötü demiştim. Ee, tutturamıyorum gene. Heh, tutturdum. Şimdi ee, diğerleri nerede? Heh, gördüm. Ş- şurada bir tane vardı. Aradan gördüm. Çok aradan. Şurada var mı? Yokmuş. Ee, nerede var o zaman? Az önce gördüğüm neydi? Herhalde başka bir şeydi ama olsun. Gene bulmaya devam edelim. Aa, yeşil varmış ya orada. Yeşil almamız lazım. Ama nasıl alacağız ya? Dur şuradan e, gitmemiz olabilir. Aynen şuradan gidelim. Ve e, nişancılığım kötü o yüzden. Heh. Tamam. E, gidelim şimdi e, şeyleri şey yapmaya. Bu arada şimdi e, bence Huggy Wuggy gelecek. Aa, buradaki el izleri yok. Şimdi o zaman açalım. Bence e, niye olmadı? Heh. Aa, açıldı ya. Şey açıldı, ışık açıldı. Bilmiyorum ki ne, ne oldu. Ee, buradan gidelim bakalım. Gidelim, gidelim, gidelim. Çıkalım. Aa, burada Huggy Wuggy vardı, doğru. Huggy Wuggy'ye bakalım. Aa, Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy ne haber? Aa, kapattı ya. Tam da ben aşağı baktım. Uy, şalterlerin sarısı bayağı parlıyor ya. Sarısı çok iyiymiş ha. Şimdi aa evet, kolumuz gidiyor. Ee, şimdi oradan kırmızı elimizi alacağız ve şeyimizi yapacağız. Nasıl ya? Ben buradan buraya çıkabiliyor muydum? Neyse, oyunun bir bug'ıdır, düzeltirler. Ah, kafama düş, kafama düş, kafama, kafama, kafama. Ne oldu ya? Aa, üstünde kaldım. Kafama düştü, üstünde kaldım. Artık kırmızı elimizde var. Çok güzel ya. Bence en iyi hali mobil hali. Şunu atalım. Ee, nişancılığım kötü gene. Heh, tamam attım. Bakalım ne olacak. Aa, yine ee, proje yükleniyor diyor. E, yüklensin, yüklensin, yüklensin. E, hadi. Heh, tamam oldu. Açıldı. Şimdi e, şey yapalım bakalım. E, e, hadi, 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 hadi. Heh, Ben oraya gitmek istiyorum ama niye götürüm? Heh, götürdü şimdi. E, şuradan oraya dolaşacağız. E, buradan heh, öyle yapacaktık. Kırmızı eli atça atamadım. E, kırmızı eli atça atacağız. Heh, attım. E, buradan böyle dolaştım. E, buradan da şöyle. E, niye olmuyor? Heh, oldu. Loading projesi diyor. Gene proje falan yükleniyor, bilmiyorum. E, şuradan test edelim ellerimiz nasıl. Bu arada buranın ışıklandırması güzelmiş ha. Hayran olun. Bakalım o çok güçlü, güçlü olabilecek miyim? Açmaya çalışıyorum. Çok güçlüyüm ben. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Niye olmuyor? Ben güçlüyüm ama GrabPack'ler güçlü. Ha. Aa, tam e, açıldı ha. Şimdi e, ışıklandırmalı bayağıymış. Şimdi buradan nereye gidecektik? He, o e, oyuncakların döküldüğü yer. Burada alarmlar var ya. Aa, alarmlar hala çalıyor mu ya? E, şimdi nereden düşecek? Yukarıdan düştü. Geride kaldı. Nereden düşecek? E, soldan düştü. Şimdi aa, sağdan düşmedi. Niye sağdan düşmedi? Olsun, hiçbir şey olmaz. Şimdi aa, sağdan düştü şimdi. Ee, e, bu, aa, bu orada takıldı ya. Ne oldu ya? Orada takılıyordu. Ee, bilgisayarda takılıyordu ama şimdi takılmadı. Güzel ya. Güzel güzel. Çıkalım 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 çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Hala çıkalım. Bari sesi de açalım ya. Çıkarken sesi de açalım. He, şimdi burada ee, şey yapacaktık doğru. Aa, pembe kaset mobile de oradaymış. Neyse, ee, bilgisayardaki ve mobile'deki hiç önemli değil bence. Şuradan alalım ee, elektriğimizi. Ama ilk önce pembe kaseti alalım. Ne olur ne olmaz. Takalım şunu. Ee, gidelim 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 gidelim. Ee, niye? Ee, niye bir şey oldu orada? Siz görmediniz ama olsun, bir şey oldu orada. Bu ee, şey olsun, takıla dursun yani.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Dursun, ee, video izleriz belki kasetten.
factory?
Playing with toys when I was young, so magical.
Bu arada ee, yanlış elle aldım galiba. Ha, aynen yanlış elle almışım.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Yok, doğru doğru. Doğru elle aldım. Ya nişancılığım kötü, niye olmadı ya bu?
It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Sırf nişancılığım kötü diye bunları açamıyorum ya. Heh, açtım. Şimdi e, buradan oradan ulaşacaktım.
Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid.
Aa, düştüm ya. Ben burayı kesip e, hemen çıkıyorum. Keselim. Heh. Şimdi e, açalım şuradan. Yaptım ben daha demin.
E, yapalım yapalım. Şimdi şuradan böyle geçeceğim. Bakalım e, şeyim yetecek mi? İpim, repikim. Şimdi buradan atla vurduğumuzda oldu tabii ki de. Şimdi buradan direkt tabii ki de aşağı atlayalım. Aa, elektrik de yavaş geliyor bak. Atlayarak geliyor. Şimdi geldi geldi geldi. Tamam. Şimdi e, power anı basalım. E, bastı mı? Niye basmadı ya? Bastı galiba. Heh, bastı şimdi. Şimdi açıl susam. Açıl. Açıl. Bu arada ortadakinin herhalde gözü bizi izliyordu ama olsun. Şimdi şuna e, niye olmadı? Tabii ki de nişancılık yeteneğim olmadığı için. Orada ok göstergesi var ama. Yani nişancılığım kötü ama. Nişancılığım kötü. Heh, oldu. Şimdi bu da olsun bakalım. Olsun. Tamam. Bunu da şey yapalım. Tamamdır. Eee... E, şuradan ne yap? Heh. E, bekleyelim. E, şimdi e, herhalde şu en kenardakinde beyazı da boyanacak. Sonra ortadaki zaten bizi gözleriyle izliyor. Gene e, oyuncağı parçalayacak mıydı ya? Ne olacak? Şimdi boyuyor. E, ortadakini de birleştiriyor. Doğru, birleştiriyordu. Burada taranıyor. Tamam, şimdi çıktı. Oo, baya güzel ya. Çok güzel boyamış. Baya güzel boyamış. Boyamış boyamış. Çok güzel boyamış. Aa, gözü de var bakın. Oradan gözü bizi izliyor. Tabii ki de hep gözü bizi izlediği için. Aa, gözü nerede ya bunun? Heh, buradaymış. Çok aşağı baktırırsanız bunun gözü yoktur. Tamam mı? Göz beneği yoktur. Aa, yandı ya. Yanınca daha güzel olur. Poppy Playtime'ın ışıklarını ben çok seviyorum. Bakın her gözün şeyi yanıyor. Ee, niye orada durdu? Ee, arı kedi e, ilerler misin? Heh, tamam, ilerliyor. E, gelin gelin. Gelin gelin gelin. Niye gelmiyorsunuz ya? Gelin şuraya. Oyuncaklar benden korkuyor. Ben oyuncaklardan korkmuyorum. Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Şuradan alacağım. Şuradan almak istiyorum. E, tam ya. Şuradan şuradan al bari. Şuradan al. Ee, heh, şuradan alalım bakalım. Ee, şuradan al, kutuları devirelim. Evet, hadi Huggy Wuggy'nin olduğu kısmı. Bu arada e, bu oyunu çok beğenirseniz ikinci bölümü ikinci bölümü gelecek. İkinci bölümü gelecek ama e, niye o yok oldu ya? Catbee yok oldu. E, şimdi ne olacaktı? Heh, buradan şey olacaktı. E, sonra sonra e, Huggy Wuggy gelecek. Şimdi e, hazırlandırırım. Huggy Wuggy gel. Niye gelmedi ya? Huggy Wuggy gel. Heh, Huggy Wuggy geliyor. Hayır. Yiyecekti beni. Yiyecekti. Yiyecek beni. Yiyecek, yiyecek, yiyecek.
Huggy Wuggy
Gidiyor mu? Hayır, Huggy Wuggy ile kalmak istiyorum. Havalandır beni geri götürme. Huggy Wuggy ile kalmak istiyorum. Neyse gidiyorum. Huggy Wuggy beni yiyecek. Hayır, yiyecek de az kalsın. Çünkü dibindeydi. Bakalım e, gidelim gidelim. Hayır geliyor. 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 Hadi, çıkmak istemiyorum. Hayır, oraya gitmek istemiyorum. Hayır, Huggy Wuggy geliyor. Huggy Wuggy geliyor. Hayır, sesini duydum. Huggy Wuggy geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır, Huggy Wuggy geliyor. Hayır, olamaz. E, arkamdan Huggy Wuggy geliyor. Koşmalıyım. Son gücümde. Kay, kaybetmek istemiyorum. Kayalım ama kaybetmek istemiyorum. Koş koş koş. Huggy Wuggy arkamda, sesini duyuyorum. Huggy Wuggy arkamda. Hayır. Hayır, Huggy Wuggy arkamda. Dur e, şimdi buradan e, şey bakabiliriz Huggy Wuggy'ye. Huggy Wuggy'ye bakalım bakalım. Geliyor mu? Hayır, geliyormuş geliyormuş. Koş koş koş. Koş koş. Karakter niye koşmuyor? Takıldı he. Takıldı takıldı. Hayır. Hayır. Hayır, geliyor geliyor geliyor. Açıl çabuk açıl çabuk açıl. Hayır açıl. Huggy Wuggy geliyor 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 geliyor. Dön şuradan. Hayır, arkama bakacağım. Arkama bakacağım. Hayır. Hayır hayır, Huggy Wuggy geliyor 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 geliyor. Hayır hayır hayır. Niye buraya kadar attı? Kutuyu devirmem lazım. Hayır geliyor geliyor. Hayır, sesini duydum. Düş. Oh. Oy. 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 Çok zordu ya. İyi ki düştü. Şuna da bir el sallayayım şuradan. Oh, çok zor ya Mobile Aile ama ben Mobile Aile'ni daha çok sevdim ya. Oh. Oh, çok zor ya ama. Bayağı e, zor Mobile Aile ama yani e, siz yapabilirsiniz yani. Ve e, benim için korkunç olduğu için e, oldu. Şimdi Poppy yerine geleceğiz. Bu arada bu oyunu çok beğenirseniz e, ikinci chapter'ında e, deneyebilirim. Şimdi e, nereye asmış? Bron'u asmış. Candy Cat'i asmış. Yaptığımız Boogie Bot'u asmış. Gene o ikisini asmış. Candy Cat ve Bron. İkinci bölümde e, acaba biz oynarken ne olacak? İşte, tamam, şimdi birinci bölümü tamamladık. Poppy yerine geldik. Bayağı iyi. Şimdi tatlış mı tatlış gelinciye gireceğiz. Yani gül gül yani güllü lokum gibi. Şimdi e, bunu çekemiyoruz tabii ki de, izin vermiyor oyun. Keşke çekebilseydik ya. Ben de ikinci chapter'ı da yüklü ama yani siz bu seriyi çok beğenirseniz belki ikinci chapter'ını da çekelim. Aa, Poppy burada şimdi. Poppy, Poppy, e, bu fabrikanın ismi Poppy Playtime, tamam mı? Unutma, senin çok değerin var bu Poppy Playtime'da. Tamam bakalım şimdi açalım. E, dur sesi de açalım bari, dinleyelim. Ve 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 açtım. Oy, Poppy'nin gözü açıldı ya, ne oldu? Şimdi Poppy'yi dinleyelim.
Case.
Oy, Poppy bayağı güzel bir şey dedi. Beni kasamdan çıkarır mısın dedi. Ve biz de çıkardık tabii ki de. İlk, evet. Evet o zaman. Görüşürüz.